Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün ee, böyle küçük, çok tatlı, ee, çok şirin bir model ee, hazırladım arkadaşlar. Üst kısmında bu iki rengi e, seçtim. Bunları kullanacağım. Maalesef numaraları yok. Alt kısmında da e, sadece videolarımda kullandığım yeşil ipimi kullanacağım. Modelimi göstereyim hemen. E, aslında modeli göstermeyecektim çünkü tamamlamış gibi oldum modeli. Bunun videosunu çekerken böyle videom maalesef durduruldu. Yani kaydedildi. Evet, şöyle fazla göstermeyeyim <laughs> arkadaşlar. Anlatmaya geçeyim hemen. Tabii ki tamamladıktan sonra göstereceğiz zaten. Evet, şimdi ben ilk olarak şöyle e, yaprağını yaparak başladım. Böyle birkaç tane tığ battı yapıp. Ama şimdi şu çiçek e, yani çiçeğini kurduğum e, yuvadan başlamış olacağım arkadaşlar. Zaten yaprak kısmında anlatacağım. İsterseniz bu şekilde, isterseniz yaprağını yaparak başlayabilirsiniz. Evet, şöyle buraya e, yapraktan sonra beş tane böyle iki zincirli tığ battı yapıyoruz. İpimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra iki tane zincir çekip sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. bir, iki zincir, sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. Şimdi beş tane bu şekilde e, ara verdikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Oyamın ters kısmını çevirdim. bir, iki tığ battımı bırakıyorum. Üçüncü tığ battıma giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Bu on zincirli yuvaya girip sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptık yarısına kadar. Burada orta kısımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim.
Tekrar yuvaya girip kapatıyorum. Sonra kalan kısmına yine sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne. Bir de hemen şu dibindeki e, tığ battıma girip sık iğne ile kapatıyorum. Sonra iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bakın bu tarafta da iki tane tığ battı kaldı. Buraya da iki tane tığ battı yapıyoruz. Sonra şu yaprağımızı yapacağız şimdi. Tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Buraya böyle küçük trabzanlı bir yuva oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yaptığımız yuvaya inip kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip oyamın tersini çevirdim. Bu altı zincirin içine girip şöyle ortadan üç zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim şimdi. Düz tarafını çevirdim oyamın. Yuvaya indim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim burada. Yine oyamın tersini çevirdim. Bu şöyle yedi zincirin içine girip sekiz zincirimi kapattım. bir, iki, üç zincir çekerek oyamın şimdi düz tarafını çevirdim. Buraya sekiz zincirin şöyle altından girip kapattım. Şimdi buraya e, iğne oyasındaki sık iğneden yapıyorum. sekiz zincirin içinden girdim. İlmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir zincir. Tekrar girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir zincir. Tekrar girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir zincir. üç e, oldu galiba. Tekrar girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim, bir zincir. Tekrar girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim, bir zincir. beş, altı, yedi ve sekiz. Buraya sekiz tane sık iğne yaptık. Bir de alt yuvaya inip normal sık iğne ile kapatıyoruz.
Hemen dibindeki tığ battıma da girip sık iğne ile kapattım. Sonra iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Evet, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar alt kısmı. beş tane böyle buraya yapraktan sonra beş tane tığ battı yaptıktan sonra da bu e, yuva kısmını kuruyoruz. Evet, alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Bir yaprak, bir de e, çiçeği, çiçeğimizi kuracağımız yuva, bir yaprak bu şekilde devam ediyor. Şimdi e, hemen üst kısmına geçiyorum. Benim bu e, mor ip çok böyle kalın geldi bana yaparken, böyle biraz esnettim arkadaşlar. Kalın e, iple yapmak biraz zor oluyor. Ben ince ipi daha çok seviyorum. Evet, <clears throat> evet, şimdi ipimi tığıma sabitledim. Aslında buradaki çiçeği de arkadaşlar şu e, yaprak kısmına benziyor. Birazcık yapılışı farklı ama. Evet, şimdi ipimi tığıma sabitledim. Buradaki sekiz zincirli yuvaya girdim. İpimi oraya sabitledim. bir, iki tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bakın esnettiğim halde hala kalın ip. Şimdi tığıma iki kez doladım. Tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Yine tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Galiba şu bir önceki trabzanı yanlış yaptım arkadaşlar. Onu şu an fark ettim. Yani ikişer ikişer e, çekecektik onu. Şöyle e, üç tane zincir çekiyoruz burada. Son trabzan arasından girip kapattık. Buraya da aynı şekilde şu e, altta yaptığımız yaprağın sık iğnesinden yapıyoruz. Giriyorum son trabzanın içine, ilmek aldım, tığımdaki ilmekten geçirdim, bir zincir. Tekrar girdim, ilmek aldım, tığımdaki ilmekten geçirdim, bir zincir, üç oldu. dört, beş. Buraya da beş tane böyle e, sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sonra alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz. bir, iki zincir yine tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir. Son yaptığım trabzan arasından girdim, kapattım. Sonra buraya sık iğne yapıyorum. beş tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört ve beş. beş sık iğne, bir de alt yuvaya girip kapatıyoruz. Bir tane daha yapacağız. E, iki zincir, tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. <clears throat> Şimdi tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. üç zincir. Son yaptığımız trabzan arasından girip kapatıyoruz. Sonra beş tane buraya sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne. Bir de alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz. Böyle üç tane üç e, yapraklı çiçek yapıyoruz. Bir zincir çekerek burada ipimi koparıyorum. Evet, iplerimi temizleyip hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet, modelimizin tamamlanmış hali bu şekilde arkadaşlar. Ee, şu an bile ütülüymüş gibi duruyor bence. Böyle şirin bir model yaptık arkadaşlar bugün de. Ee, umarım beğenmişsinizdir ve beğenip yaparsınız. Bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.